Risale-i Nur şuhuttur. Şuhut. Görme yani. Risale-i Nur şuhuttur. Biraz evvel ne dedi? Sünnet-i kalbiye olmadığı zaman ilmi meşguliyet yapamıyorum diyor. İlmi meşguliyet yapamıyorum. Ancak sünnet-i kalbiye olursa onu, onunla meşgul oluyorum. Demek ki Üstad Hazretleri bu meselede ihtiyarsız. Risale-i Nur'un telifinde Üstad Hazretleri ihtiyarsızdır. Kendisine tevdi edilen emaneti ümmet-i Muhammed'e aynen bildirmekle mükelleftir. Ne eksik ne fazla. Onun için şimdi bazı neşriyatlar oluyormuş. Ben bakmıyorum öyle yerlere. Ee, gayri münteşir dosya. Gayri münteşir dosya Risale-i Nur'la alakalı bir şey değildir. Risale-i Nur'la alakalı olan Risale-i Nur'da var. Dibi doğru olmayan şeyler. Gayri münteşiri nasıl yaptılar? Kim yaptı? Ne için yaptı? Ne zaman yaptı? Yapan kim? Ne maksatla yaptı? Bunların hepsi eserde, o yazıda bahis mevzudur. Cevaplanması lazım gelen şeylerdir. Eğer neşredilmesi lazım geldiyse Risale-i Nur'a konulmuştur. Neşredilmesi lazım değilse gayrimünteşir güzeldir yani malumat olarak istifade edilir belki. Yani lazım olursa okursun. Değilse bir kıymeti ifade, bir kıymet ifade etmez. Bazı şimdi şeyler çıkarıyorlar. Çok eskiden beri duyarım. Yeşil dosya, kırmızı dosya, bilmem ne dosya. Bunlar Risale-i Nur manasında olan şeyler değil. Eğer ümmete bildirilmesi lazım gelen bir şey olsaydı vazife olarak Hazreti Bediüzzaman onu Risale-i Nur ismiyle neşrederdi. E şimdi bir insanın bir insanın e, neticede insandır yani. Limon sipariş vermiş mesela. Demiş Sungur'a demiş git limon al. Yani Üstad Bediüzzaman'a limon, limon, çayına limon sıkıyormuş yani. Beşeri hali var yani, beşeri hali var. Yani yemek yiyor, uyuyor, işte çorba bilmem ne yaptım diyor, bilmem tereyağı geldi diyor. Ya bunlar üstadın hususi ahvaline ait, beşeri ahvaline ait şeylerdir. Bir de vazifeliliğe ait vaziyeti vardır. Onu zaten söylüyor. Dellal-ı Kur'an olan Said. Dellal-ı Kur'an olan Said eksik bir şey bırakmamıştır. Bırakamaz.
Onlar ümmetin eminleridir. Kendisine ne verilmişse ne eksik ne noksan kitabına koymaya mecburdur onu. Risale-i Nur da öyle bir eserdir. Risale-i Nur'un tertibi de Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'un tertibi de Risale-i Nur'dur. Mesela on dördüncü lemanın bu ikinci makamını hemen sözlerin başında Besmele'nin sonuna koymuş. O da Risale-i Nur'dur. Onu da kimse değiştiremez. Yani bunun burada ne işi var diyemez. Risale-i Nur'un tertibi de Risale-i Nur'dur. Onun için mesela bazıları var, Risale-i Nur'dan parçalar topluyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ait hususları topluyorlar bir araya. İyi bir şey yani, bir boş duracağına öyle bir şey yapmış. Ama kıymeti yok. Risale-i Nur olarak bir kıymet ifade etmez. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tevhid bahsinde şahsiyeti, mazhariyeti başkadır. Aşk mertebesinde on yedinci lemada, on yedinci sözde başkadır. Bilmem yirmi, otuz üçüncü sözde başkadır. Bunlar Risale-i Nur'da tesbih konulduğu yerdedir yani. Bunlar konulduğu yerdedir. Ha, Bediüzzaman Hazretleri emretmiş. Mesela şeyi e, iman ve küfür muvazenelerini Üstad Hazretleri tek tek yazmış. Şu parça, şu parça, şu parça bir araya gelse güzel bir eser olur. İman ve küfür muvazeneleri ismi de koymuş. Said Özdemir de onları topladı, neşretti. Kıymeti var. Mesnedi var Risale-i Nur'da. Üstad Hazretleri onları söylemiş. Şunları bir araya toplayın, tamam. Bunun dışında, bunun dışında herhangi bir tertip, herhangi bir e, tahlil, da, toplama, dağıtma hiç kimsenin haddine değildir. Risale-i Nur nasıl yazılmış, ne, ne, hangi mesele nereye konulmuş, o öyle kalır. Onun için şimdi dün herhalde şimdi Hulusi Bey'in Allah rahmet etsin dersindeydik. Birisi bir mesele sordu. Efendim dedi, e, Risale-i Nur'da şöyle diyor. Herhalde Risale-i Nur'da dedi. E, Hulusi Efendi Allah rahmet etsin Risale. Bir şey hatırlamıyorum dedi Risale-i Nur'da böyle bir şey. Efendim şeyde o bir e, Risale-i şeyi bir hatıralar matıralar yazmışlar. Yeni Asya'da çıkmış. Bu bir eser. Demokratik, demokratikten bahseden bir şey. Orada yazıyor. Ha, o zaman gidin onu sahibine sorun dedi. O eseri yazana sorun. Risale-i Nur değil.
Konferans.
Hı?
Konferans mı efendim?
Değil.
Konferans da öyle. Şimdi konferans güzel, hoş bir şey. Zübeyir Gündüzalp'ın yazdığı ve okuduğu, üniversitede okuduğu bir şeydir bu. Çok güzel. Sözlerden ne işi var onun? Sözler mecmuasının arkasında ne işi var? E güzel bir eser. Tek müstakil neşretmişler. Çok güzel. Ama sözler mecmuasının arkasına konulamaz o. Çünkü sözler değil. Yani Bediüzzaman'a ait bir söz değil yani bu. Zübeyir abiye ait, Allah rahmet etsin, bazı şeyler. Ki mesela onda bazı hatalar bulabiliyorum yani ben. Yani o konferansta bazı hatalar var. Risale-i Nur değil. Onu oraya koyamaz. Yani bunlar e, son zamanlarda böyle işte filanca abiye geçen dün de Bayram abi bilmem ne demiş. Öyle bir şey vardı değil mi? Ne demişti?
Hatırlayamadım.
Ahmet Hüsrev Efendi ile küsmüş efendim. Onu söylemişler.
Ha, Hüsrev Efendi'ye küsmüş.
He? Ha. Hüsrev, Hüsrev Efendi Üstad'la küsmüş. Ee, Risale-i Nur'a bakıyoruz. Üstad Hazretleri Hüsrev'in bin kusuru olsa onun aleyhinde bulunmaktan korkarım diyor. Korkarım. Şu aralarda var bu mektup. Bu kadar derin, köklü bir muhabbet bağlantısı var. Ve Üstad Hazretleri Hüsrev askerden geldiği zaman bayram etmiş. Güller açmış Üstad'da. Tekrar yazısının başına geçti diye. Ve aynen ifadesi bu Durusu Kur'an'da Kur'aniye'ye katip olarak tayin edilmişsin diyor. Mışmış. Bilmem kim ne demiş, bilmem ne, ne yapmış. Bunlara itibar edilmemesi lazım gelir. Bunlara, bunlar itibarsızdır zaten. İtibar da edilmemesi lazım gelir. Şimdi yine gayrimünteşir dosyalar çıkmış galiba ortaya. Bunların iyi, güzel. O lazım olan okusun. Risale-i Nur'la alakası yoktur böyle şeyler.
Efendim, e, mesela birinci sözün arkasındaki buradaki yer on dördüncü lemanın ikinci makamı. Oradan kaldırılsa, yani böyle şeyler e, yapılsa kutsiyet mi bozuluyor? Neden böyle?
Ne bileyim ben neyi bozulur. Dokunmaya hiç kimsenin hak ve selahiyeti yoktur. Kutsiyeti gider tabii. Yani Risale-i Nur'un telifi, tertibi, tasihi Bediüzzaman'a aittir. Üç şey. Telifi, tasihi, tertibi. Bu üç şey yoksa o Risale-i Nur değildir.
Şimdi ikinci emir de lahikası Risale-i Nur değildir. Çünkü Üstad Hazretleri'nin vefatından sonra şu, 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 şu abiler bir araya gelmişler, seçmişler onların içerisinden. Demişler ki bu ikinci emir de lahikası olsun. Olsun. Risale-i Nur değil. Risale-i Nur Bediüzzaman'ın telifi olacak bir. Tertibi olacak iki, tashihi olacak üç. Bu üç şey yoksa o Risale-i Nur değildir. Öyle olmadığından dolayıdır ki Risale-i Nur dairesinde büyük yaralar açtı o, me o, o mecmua. Tamamen siyasi çünkü. Bir eserin telifi, tertibi, tashihi Bediüzzaman'a ait değilse o eser Risale-i Nur değildir. Herkes bir şey yazar. Allah razı olsun. Gayret ediyorlar, yapıyorlar. Hoştur, güzeldir. Risale-i Nur değildir ama. Evet. Evet, bu ders bu
Akıldan ziyade kalbe bakar. Delilden ziyade zevke nazırdır.
ehli kalp. Ehli kalp demek ki bundan çok esas istifadeyi onlar yapar. Her kim, hepimiz istifade ederiz. Risale-i Nur'un her dersinden herkes istifade eder. Ama şimdi şu havanın içerisinde, yani şu odanın içerisinde birçok sesler var. Şu anda biz sadece konuşanı duyuyoruz. Radyo makinesi olsa burada, radyo verilen, radyoya verilen sesler duyulur. Aynı hava. Televizyon olsa renkler, şekiller de görünür. Risale-i Nur'da la teşbih bunun gibidir. Akıl mertebesi var, ilim. Kalp mertebesi var, ruh mertebesi var, sır, hafi, ahfa mertebeleri var. Risale-i Nur'un geliş mertebesi yüksek. Akıl mertebesi herkes istifade eder. İlimdir. Risale-i Nur'dan istifade etmeyecek adam yoktur. Bu ilim mertebesidir. Ehli kalbe nazırdır. Nasıl bir şey bu ehli kalp? Bilmiyoruz ki. Demek ki bizim elimizde bir radyo var. Tıngır tıngır bir şeyler çalıyor. Bu ehli kalpte la teşbih televizyona benzetelim. Televizyonumuz yoksa o renkleri göremiyoruz. Ruh mertebesi var. Risale-i Nur'un ruha hitap eden mertebesi var. Eğer kalpten ileri ruh mertebesine manen inkişaf etmemişse oradan bir feyiz alamıyor. Kendi mertebesinde alıyor yani.
Demek ki bu ehli kalbe nazırdır ve ehli zevke nazırdır. Öyle mi? Akıldan ziyade neye nazırdır diyor?
Bu ders akıldan ziyade kalbe bakar, delilden ziyade zevke nazırdır.
Zevke nazırdır. Kari-i müteharri. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Siracın Nur. Müdafalar, Zülfikar, içtimai dersler, bunları üstad mı derledi? Talebeler mi? İçtimai dersleri üstad derlemedi. İçtimai dersler zaten işa, işaret, sünuhat, tuluvat, rumuzat, efendim şey, hutbe-i Şamiye, zaten bunlar on, onlardan yani içtimai dersler bunlardan müteşekkil. Yani içtimai derslerden, içtimai dersler kitabına herhangi bir ilave bir e, tertip yapılmamış. O kitaplar bir araya toplanmış. Üstada aittir yani. İçtimai dersler üstada aittir. Tertibi üstada ait değil ama o müteferrik kitaplar her biri Sünuhat, İşaret, Tuluat, Rumuzat, efendim Hutbe-i Şamiye, bunlar üstadın eserleridir. Bunları bir araya toplamışlar. İçtimai dersler demişler. Allah rahmet etsin, Sıddık Efendi yaptı o işi. Okunması lazım yani. O, onda sıkıntı yok. O de, kitap olduğu gibi, eseri olduğu gibi oraya almış yani. Birbirinin arkasına almış. Zülfikar da üstadın zamanında Hazreti Üstad emretmiş. Şunları şunları alın. Zülfikar. Müdafalar. Ben o müdafaların müstakil bir risale var değil mi müdafalar? Hı? Evet. Ona ben bakmadım. Bir araya getirilmiş. Eğer o şualardaki şeylerdeki müdafaları aynen almışsa bir sıkıntı yok yani. İlave çıkarma yoksa. Siracın Nur, müdafalar, Zülfikar, bunlar üstadın zamanında olan şeyler. İçtimai dersler dediğim gibi eserin kendisine dokunmadan bir araya getirilmiş, eserler bir araya getirilmiş. Parçalar değil yani. Bunlar Risale-i Nur'dandır.